Eve gelirken mutlu şarkılar getir. Sonu mutlu biten bütün filmleri izleyelim. Terli terli su içelim. İlk öpüştüğümüz gibi yine. Ben yine çok konuşayım. Sen yine bana şapşal de. Bak, gözlerim İstanbul'a ilk geldiğim gibi. Daha kimselere küsmedi. Telefon faturasını ödeyemedim. Olsun. Ceplerimdeki bozuklukları sayıyorum. Olsun. Kötü bir kardeşim. Olsun. Enkaz gibi geziyorum. Olsun. Bencilim. Yalancıyım. Korkağım. Olsun. Her şeye inat. En çok kendime. Gülmekten gözlerim yaşarana kadar mutlu olacağım bundan sonra. Filmin sonu mutlu bitiyor.